Hello YouTube. Bir güvenlik araştırmacısını, gerçi güvenlik araştırmacısı dediğimizde çok genel bir kelime olmaya başlıyor. Ne bileyim, threat hunting yapan insanın da bir güvenlik araştırmacısı olduğu. Herhangi bir siber güvenlik alanında bir research yapan insanın da bence genel olarak güvenlik araştırmacısı sıfatına, apoletine sahip olabileceği bir dünya var. Ben kendimi daha çok spesifik olarak Vulnerability Researcher olarak tanımlıyorum. Çünkü en temelde yaptığım şeylerden bir tanesi güvenlik araştırmacılığı, yani daha doğru Türkçe çevirisiyle. Şimdi yaz geliyor, birçok insanın da yazın kendisinde daha çok boş vakitleri olduğu bir noktada şeyi fark ettim böyle. Hani günlük hayatımda benim her sabah yaptığım rutinimi sizlere birazcık açıkçası satmak istiyorum. Çünkü sanırım yaklaşık 20 seneyi devirdiğim meslek hayatımın içerisinde kendimi en güzel geliştirdiğim şeylerden bir tanesi 20 sene önce yaptığım şeyi hala da yapıyor olmam aslında. Ama günümüzde bunu yapmak daha kolay. Nedir bu? Yeni çıkan güvenlik açıklıklarından haberdar olmak ve bunların hepsini bir şekilde okumak. Hepsini okuyabilir misiniz? Açıkçası birazcık rakamlara bakıyor olacağız. Sanırım birazcık zor olur hepsini okumak. Ama en azından her sabah ben kalkıp kahvemi alıp bilgisayara oturduğumda herhangi bir işe dalmadan önce sol tarafta <laughs> Fatih Altaylı'yı açıp ana ekranımda da ya dün neler yaşanmış, ne gibi güvenlik açıklıkları çıkmış ve bunlar hakkında genel bilgi sahibi olmak beni en çok geliştiren şeylerden bir tanesi. Neden? Ve bunun neden hepinize en çok katkı sağlayacak şeylerden bir tanesi olduğunu, bu basit alışkanlığı hayatımıza oturtursak siber güvenlik alanında son derece kendinizi geliştireceğinize inandığım bir yöntem olmasının en temel sebebi şu. Bilgi birikiminizden bağımsız bir şekilde çıkan bir güvenlik açığının en azından basit bir şekilde açıklamasını okuduğunuzda ya da yayınlanan bir takım saldırı kodlarına baktığınızda siber güvenlik bilginiz olmasa bile, hele özellikle bir de yazılım geliştiriciyseniz, özellikle open source projelerde çıkan güvenlik açıklıklarını takip ettiğinizde kendinizi bu dünyaya çok güzel bir şekilde aslında geliştirmiş oluyorsunuz. Neyi kastediyorum? Yani bir projede çıkan güvenlik açığı, hele bir de open source projedeyse, özellikle yazılım geliştirici arkadaşlar için her sabah belki yarım saatinizi vererek bir iki tanesinin commit fix'ine baktığınızda güvenlik açığının nasıl kapatıldığına dair bir fikriniz olacaktır. Bu fikir ve bilgi de aslında daha sonrasında kendi çalıştığınız projelerde bu güvenlik açıklıklarının karşınıza geldiği durumlarda aslında beyniniz o öğrendiğiniz şeyi sizin karşınıza rahatlıkla getiriyor olacak. Ya ben şurada bunu öğrenmiştim, burada bu karşıma çıkabilir diyeceksinizdir. Güvenlik araştırmacısı olan, özellikle Zero Day Research gibi alanlarda çalışan arkadaşlar içinse de yararlı bir yöntem. Çünkü abi evinde otururken kanepede ya ben bugün kalkayım da işte bilmem ne endüstrisini etkileyecek güvenlik açığını şu yazılımlarda bulayım diye bir dünya olmuyor. En çok duyduğum sorulardan bir tanesi Zaten bu alana hevesli, güvenlik açıklıkları bulma konusunda tecrübe edinmiş arkadaşlar, abi ben neyin üzerinde araştırma yapacağım, kendime hedef bulamıyorum dediği bir dünya var. Bu benim aklımın almadığı bir soru çünkü binlerce yazılım var dışarıda. Yani hani bunların herhangi birine bakabilirsin ama bu sefer de şu sorun ortaya çıkmaya başlıyor. Ya gerçekten güvenlik açığı bulabilecek misin? O yüzden benim hala daha en sık yaptığım şeylerden bir tanesi yeni yayınlanmış güvenlik açıklıklarının biraz detayına bakmak. Şimdi gelin sizlere bu dünyada bu işi nasıl yaptığımı anlatıyor olacağım. Dediğim gibi her sabah kalktığımda, sadece sabahları da değil akşamları da gün içerisinde de ara ara yaptığım bir şey ama standart bir şekilde her sabah rutinim dediğim gibi kalk kahveyi koy, Fatih Altaylı'yı aç, dramaları dinle ve bir yandan da çıkan güvenlik açıklıklarına bak oluyor. Gelin size bunu nasıl yaptığımdan bahsedeyim. Şimdi dünyada National Institute Standards and Technologies, Amerika'nın NIST hükümetinin temelde yayınladığı curated bir zafiyet veri tabanı var. Bu zafiyet veri tabanı içerisinde son yayınlanan güvenlik açıklıklarının CVE numaralarını görebiliyorsunuz. Bu site üzerinden bir şeyleri takip etmeye çabalarsanız hayatınız zor olacaktır. Açıkçası ben kendi favori ve son zamanlarda en sık kullandığım sitelerden bahsediyor olacağım sizlere. Ama temelde şunu bir anlamak lazım. Belki ayrıca bir video çekilebilir. CVE numaraları nasıl yayınlanıyor? Bu dünya nedir? Kafana göre nereden neyi alabiliyorsun? Niye böyle bir veri tabanı var? Kim manage ediyor gibi soruların cevabını bu videoda çok konuşmayalım. Birazcık konunun dışına çıkacaktır bize. Ama bu siteye gelip burada son yayınlanan güvenlik açıklıklarından herhangi birine tıkladığınızda ve bunun detayına girdiğinizde çok popüler bu siteyi görüyor olacaksınız. Ve bu sitenin içerisindeki şu basit description'ı okumak bile bana aslında çoğu case'de yetiyor arkadaşlar. Yani burada Cisco'nun işte iOS 12 işletim sisteminde 12.4'e kadar hangi versiyonları etkilediğini yazıyor. Zaten hangi versiyonların etkilendiği açıkçası birazcık Common Product Enumeration İndeksinde de belirtilir. Bu kısmı da anlamamıza gerek yok. Ama en temelde baktığım şey bu description benim. Abi ne olmuş? SNMP üzerinde ki çıkan bir authenticated bir kişinin uzaktan komut çalıştırmasına imkan tanıyor. Yani zafiyet bir de 2017 yılında yayınlanmış ama 2024'te modified olmuş. Demek ki bu siteyi takip ettiğinizde siz latest güncellemeleri burada görüyorsunuz. Evet, 2, 5 sene, 10 sene önce çıkmış bir güvenlik açığına dair bir güncelleme tekrardan geliyor arkadaşlar. Bu da çok sık olan şeylerden biri. O yüzden tüm dünyanın bildiği ve en çok kullanılan CVEdetails.com sitesi birazcık daha size curated bir veri tabanı sağlamakta. Nedir curated veri tabanından kastım? Evet, yayınlanan güvenlik açıklıklarını burada görüyorsunuz. Ama sonuncu çıkan zafiyetlere göre sıralama yapabilmektesiniz. Ve daha da önemlisi aslında sadece güvenlik açığı değil, bu güvenlik açığının mentionlandığı farklı kaynaklarda neler varsa hepsini karşınıza getiriyor. Ama bu özellikleri kullanabilmeniz için en basitinden mesela Emerging CVE, bunun üzerine ayrıca bir videoda belki konuşulabilir ya da farklı feedlerden zafiyetlere referanslar varsa bunların hepsini görebileceğiniz yer üyelik istiyor açıkça söylemek gerekirse değerli dostlar.
Üye olmadan kullanabilirsiniz dediğinizde de çok basit bir kapabilite var sadece üye olmadan kullanabildiğiniz. Benim günlük hayatımda aktif kullandığım yer burası da değil açıkça söylemek gerekirse. Ama güzel bir örnek, üyelik açıp burayı kullanabilirsiniz. Çünkü şöyle bir durum var. Son çıkan güvenlik açıklıklarının hepsini buradaki indekste görebilirsiniz. Mesela en basitinden bu zafiyet karşıma çıktı. Bugün bakıyorum. Hani ve ne göreceğiz? Bir de şeye de bakmak lazım. Yani ne kadar bir veriden bahsediyoruz? Buna girmeden önce şuna bakalım. Sadece hani dünden bugüne 570 tane güvenlik açığı üzerinde bir güncelleme olmuş. Bu çok büyük bir sayı. Ben bunu takip edemem abi. Anladın mı? Etmiyorum da. Ama 147 tane yeni CVE yayınlanmış işin içerisinde. Yani 147 tane farklı güvenlik açığı yayınlanmış hayatında. Bu yüzden de bu 147 tanesini göz ucuyla bakmak bir imkan katar. Ha, zamanla bu işin içerisinde biraz vakit harcadıkça burada seçici geçirgenlik gelişmeye başlayacaklar insanda. Yani yeni çıkan bir güvenlik açığı çıkar çıkmaz zaten bir etki skoruna sahip olmuyor. Yani CVSS skoru dediğimiz bir zafiyetin etkisinin 0 ile 10 aralığında değerlendirildiği. Belki bunu da ayrıca bir videoda konuşmak lazım. Çok geniş bir dünya, güzel bir dünyadır. Şimdi ben burada genellikle yeni çıkan zafiyetler zaten bir skora hemen sahip olamıyor. Çünkü bunun oturulup bir insan tarafından analiz edilmesi lazım. Bu da çok aktif olarak yapılabilen bir şey değil. O yüzden de zamanla seçici geçirgenlik nasıl oluyor? Tam, tam olarak şöyle oluyor arkadaşlar. Bu listeyi açıyorsunuz. Göz ucuyla bakıyorsunuz. Mesela diyor ki Python kodu işte NTK bir şeyler yaşanmış burada. Eğer yazılım geliştiriciysen ve Python'a ilgin varsa buna bakabilirsin abi. Çünkü neden biliyor musun? Bu sana bir link veriyor olacak. Open source proje olduğunu düşünüyoruz burada. Ve link verdiğinde de diyor ki if untrusted packages have pickled Python code. Tamam abi, direkt ya ben bunu okuduğum anda şunu söyleyebilirim ki Python'daki <laughs> serialization kütüphanelerinden temelde bulunan pickle eğer untrusted bir kaynaktan gelen, güvenilemeyen bir kaynaktan gelen bir veriyi pickle ile tekrardan obje oluşturmak istediği zaman sen bir remote code execution'a sebep olabilecek bir yapı ortaya koyabiliyorsun. Yani diyorsun ki bu datayı al, tekrardan bu datadan Python objelerini oluştur. Pickle aracılığıyla bu datayı benden alıyorsan ben de şunu diyorum ki işte hani OS paketi içerisindeki sistemin şu parametrelerle çalıştırılıp şu objeye üretildiği bir yapı veriyorum dediğinde aslında hedef sistemde komut çalıştırabiliyorsun. Ama bu bilgilerin yoksa bile bunu gördüğün anda açıkçası şöyle bir yapı görüyorsun ve diyorsun ki pickle security nightmare because they allow arbitrary code execution and because the code isn't explicitly visible to extract and analyze the tools needed that are Bla bla, tam olarak bahsettiğimiz konudan var. Ama bu işin güzel yanı şu ki bundan geçen hafta bahsedilmiş ve bu kütüphaneyi kullanıyorsan ki bu kütüphanede bayağı popülermiş açıkça söylemek gerekirse. Böyle bir şey ben bilmiyordum. NLP kütüphanelerinden bir tanesi anladığımız kadarıyla. Son zamanlarda zaten yani yapay zeka dünyası içerisindeki Python ekosistemi o kadar kötü yazılmış projeler ki security anlamında söylüyorum. Her birinden gol atacak bir şey çıkıyor zaten. O yüzden AI security denildiğinde ben hani AI'nin kendisi değil de o ekosistemin security'sini daha çok konuşmayı seviyorum. Çünkü daha çok zafiyet var. Velev ki basit anlamında eğer şu şekilde NLTK'in Download metoduna ben burada kendim bir şey belirtebiliyor isem belli ki bu download benim belirlediğim kaynaktan veriyi alıp pickle ile tekrardan objeyi deserialize ediyor olacak. Zafiyetin temelde ortaya çıktı. Yani burası uzunca bir discussion dönüyor. Eğer bu konu ilgini çekiyorsa ve daha öncesinde de mesela 2020 civarlarında da bu zafiyet açıkçası bildirilmiş vesaire diye buraya bir yapı var. Hani burada kendini geliştirmeye başlıyorsun ve gidip Google'a işte Python, Pickle, ne, bu güvenlikle ne alakası var bunun dediğinde bunu sorabileceğim bir yapı var. Ortalama gördüğünüz gibi 5 dakikam geçti işin içerisinde ve bilmediğim bir şey varsa onu öğrenmiş oldum. Ya da çok bilgili bir insan olarak hani hali hazırda bilgi birikimim olan yapay zeka dünyasındaki özellikle Python ekosistemindeki tool'ların çok güzel atak vektörleri içeriği olması saldırganlar açısından ispatlanan bir değer bilgi daha oldu. Yarın bir gün bir yerde bunun hakkında konuşacağım zaman sadece hani NLTK üzerinde değil, bu alan üzerindeki farklı farklı şeylerde de konuşulabilir. Hatta bu konuda bir tane videoda bulunacak kanalda arkadaşlar. Bulunmuş yani geçmişte var, girip bakabilirsiniz. Velev ki her sabah kahvemi alıp yaptığım şey benim bu. Bu listeyi yukarıdan aşağı bakmak. Mesela kırmızı bir şey var. Nedir? Kritik bir zafiyet varmış. Neyin üzerinde? Kesin böyle bir tane bu buffer overflow zafiyeti var. Libjnsons denilen bir tane C Library for Encoding Decoding. Zaten hani en çok gol atılan yerlerden bir tanesi bu. Compression algoritmalarının C implementasyonlarında çok ciddi bir memory issue'su yaşanıyor. C tarafındaki yaşanan her memory issue'su da açıkçası exploit edilebilir bir güvenlik açığına dönüşmekte. Velev ki bakın bununla alakalı Synology bir tane advisory yayınlamış. Advisory'nin detayına girdiğinizde de daha ek bilgiler bulabiliyorsunuz ama ben baktığımda ek bir bilgi bulamıyorum. Sadece şey görmekteyim. Trend Micro'dan birileri birlikte buna bakmışlar, etmişler. Ek bir bilgi mesela open source olmadığı zaman böyle bir şey düşüyorsun işin içerisinde. Ama Eğer bu alana çok meraklı bir güvenlik araştırmacısı olmak istiyorsan bunun belki firmware'ını indirip patch'in nasıl yapıldığına dair bir çalışma gerçekleştirebilirsin. Hayatımda bana en çok şey öğreten noktalardan biri bu yaptığım sabah rutinimin haricinde ilgimi çeken bir konunun deep dive detayına girmek. Bunun için genellikle hafta içerisindeki verilere bakıyorum. Hani bu tür mevzulara. Hoşuma giden bir şeyi pazar sabahı abi dalıyorum içerisine. Tamam mı? 2 saatimi, 3 saatimi veriyorum ve acayip şeyler öğrenebiliyorsun. Bak buradan da gördüğünüz üzere firmware'ı download edip release notlarına da bakıp firmware'ler arasındaki changes'ları binary diff'lerini alarak ya da bir şekilde diff'ini alarak, hani projesine göre değişir hangi tool'u kullanacağınız. Çok tatlı bir hafta sonu projesi yapabilirsiniz. Özellikle de hani üniversite öğrencisi, lise öğrencisi arkadaşlar, yaz geldi oğlum. Yani hani ben bile günlük hayatımda her sabah bu işe vakit ayırabiliyorsam kendinizi en güzel geliştireceğiniz şey şu. Buradaki en önemli konu her şeyi okumalıyım detaylıca değil abi, göz gezdir. Hani bu şekilde bak yani CSRF zafiyeti çok ilgimi çeken bir durum değil. Onlarca bildirilmiş bu projede zaten. Ha şu olabilir. Bu projede madem bu kadar zafiyet çıkmış değil mi? Ki buna tıkladığınız zaman işin güzel yanlarından bir tanesi bu sanırım Proof of Concept'i yayınlayan vatandaşın yayınladığı yer galiba. Detay bilgisini de burada görebiliyorsunuz. IDCSM, IDS, IDC, CS, CMS dediğimiz kaynak adres de burada var. Sanırım translate ederseniz belki indirip kaynak kodlarını bu çocuğun yaptığı gibi kendiniz de yapabilirsiniz de PHP. Ama bu düz PHP projesi mükemmel, keyifli olabilir. Özetle şimdi buradaki temel sorunlardan bir tanesi, ben bu işe haftalık bakmak istiyorum. Yani rekursif olarak sıralamak, ne bileyim severity'sine göre listelemek vesaire istiyorum. Bu yüzden de son zamanlarda en çok kullandığım adres burası. cvafeed.io diye bir adres var. Buraya girip üyelik falan gerektiriyor. Yani şu özelliklerin hiçbirini kullanmak üyelik gerektirmiyor şu anda. Üyeliğin getirdiği özellik ne var açıkçası bilmiyorum. Ama bana sağladığı en güzel şeylerden bir tanesi bu sitenin doğrudan son 14 gün ya da 30 gün içerisinde en çok zafiyetlerin hangi zaman dilimlerinde çıktığını görebiliyorum. O yüzden retrospektif olarak genel bir bilgi birikimin oluyor. Ama işin en keyiflisi de latest'a geldiğimde ben buradan CVSS skoruna göre en kritik zafiyetlerin yayınlananları listele diyebilmekteyim. İşte bu benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Hatta search kısmına gelip buradan zaman aralığı seçip mesela atıyorum bugün günlerden cuma, tamam mı? Pazartesiden cumaya ne oldu baba deyip işin içerisinde şöyle de scoring'e sıralama verdiğimde ve CVSS skoru sırala dediğimde bam diye en kritikler en yukarıdan aşağı gelmeye başlıyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor çünkü neden?
Kritik olan şeylere bakıp ilgimi çeken yeni önemli neler çıkmışı buradan takip edebiliyorum hayatımda. O yüzden hemen hemen her yeni çıkan zafiyetle alakalı daha Twitter'da bir şeyler konuşulmadan bilgim oluşabiliyor birazcık. Mesela baktığımızda işin içerisinde mesela Command Injection zafiyeti çıkmış. XWiki çok popüler bir aslında analitik platformu bildiğim kadarıyla. Onda bir zafiyet çıkmış durumda. Farklı code injection zafiyetleri çıkmış. Intro 911 Emergency Gateway'de bir tane SQL injection çıkmış. WordPress'te hayatta ilgilenmiyorum ben. Avaya IP Office'te bir tane Remote Code Execution zafiyeti çıkmış. Bunlara bakılabilir. Hani bu şekilde gözümle bakmaya devam ediyorum. Ne var, ne yok. Ondan sonra next diyorum. Biraz da hızlı getiriyor, güzel. Mesela bakmaya devam ediyorum. Burada ne var? Mesela işte local AI. Bu aralar çok popüler ya AI. Mesela merak ettim. Buna tıkladığım an itibariyle bu site bana diyor ki işin güzel yanlarından biri NVD'deki National Vulnerability Database'deki description'ın kendisini doğrudan görebiliyorsun. Hani peşinden de işin içerisinde burada hangi commit'te patch geçilmiş bunu spesifik olarak görebiliyorsun. Ayrıca da buradaki yayınlanmış olan advisory'nin temelindeki çıkan en temelde nerede yayınlandığına dair de bilgiyi görebileceğim bir yer. O yüzden hani bak o kadar güzel ki sana kol vatandaş burada, yani ben Python'a, yapay zekaya ve security'ye çok meraklıyım. Üniversite öğrencilerinden en çok duyduğum şeylerden bir tanesi. CSS'i, frontend'e her şeye meraklıyım abi. Süper. Bak bu zafiyet bir tane path traversal zafiyeti gördüğümüz kadarıyla. Proof of concept'i de var. Nasıl bu işi tetikleyebileceğine dair gayet güzel. Bunun içinde yapılması gereken temelde şey bu işin bir tane konfigürasyonu varmış. Eğer konfigürasyon dosyasında bir şeyleri düzenleyebiliyorsan call chain'in de nasıl olduğunu bak L66, line 66'dan link de vermiş. Embeddinglere verilen, embeddinglere alan bir tane endpoint var. Bu endpoint'in temelde çağırdığı yer de burası. Onun büyük ihtimalle arka tarafta neyi çağırdığını görüyoruz. Embedding endpoint'i. Demek ki frontend'de ne Python ya burası Golang, özür dilerim. Hani yapısı var. Config'den alıp path'e göre bir şey belirliyor ve ilerliyor. O yüzden hani son derece keyifli diyebilirim. Bu benim günlük hayatımda baktığım şey. Anlık ya her gün bu siteye girip her sabah falan bakıyorum. Ama işin güzel yanı Telegram feed'i de var. CVE feed RSS'i de var. Sadece high ve critical'ları RSS olarak da belirtiyor. Açıkçası bu adamlara ben mail attım şu özelliği de isteyerek. Sağ olsunlar zaten hali hazırda var dediler. Koydular. İşin çok güzel noktalarından bir tanesi bu. Şimdi gelelim arkadaşlar. Hani Aklımda bir product var diyelim. Tamam mı? Mesela vakti zamanında benim Pardus'ta bulduğum bir zafiyet vardı hatırlarsanız. Bu siteye gelip Product Enumeration, Product Maturity Index'e gelip Pardus yazdığım zaman Pardus'ta çıkan bu zafiyetleri, yani ürün ismine göre de arama yapabiliyorum ve buradan hangi zafiyet varsa doğrudan ona gidiyorum. Ona gittikten sonra da bunun içerisinde mesela bu zafiyetle alakalı neymiş? Bir path traversal zafiyeti varmış. Ya nedir path traversal'ı da bilmiyorsan Knowledge Base'e tıkladığında bu zafiyetle ilişkili bilgileri görebileceğin genel bir indeks de sana sağlıyor diyor. Oturup okuyacaksın abi burada. Diyeceksin ki path traversal. Demek ki bu şekilde oluyormuş. Sakin okuyacağım birazcık, tamam mı? Hani örnek kodların da olduğu, peşinden de baktığında hani bu şekilde detay bilgileri görebildiğim bir CAPEC ve işte CWE detayına şimdi girmeyelim. O dünya birazcık kaos. Hani kaos değil de ana konudan şaşmak istemiyorum. Şimdi girmeyelim, sonra konuşalım dediğim her şeyi bir aşağıya yorum yazın da unutmayın. Bu konular hakkında da konuşayım. Şimdi gelelim de en son baktığım kısımlardan biri CISA Cave Catalog. Dünyada saldırganlar tarafından sömürülen aktif zafiyetleri belirtiyor. Yani bir zafiyet bir havuzumuz var. Bir de aktif olarak sömürülenlerin olduğu bir dünya var. Aktif olarak sömürülenlerin bulunduğu dünyanın listesini CISA yayınlıyor. Gene Amerikan hükümeti sağ olsun burada bazı işler yapmakta. İşin içerisinde bu listede en son yayınlananları görebiliyorum. Tamam mı? Bunun da güzel yanı bu da zafiyete buradan gittiğim zaman bana bu site söylüyor. Bak burası publicly exploited. CISA Notification'da bu işin girdiği çıktığı zamanları da söylüyor. Ve işin güzel yanı, bu sitenin yaptığı güzel şeylerden bir tanesi, GitHub'ı crawl ederek bir zafiyete dair POC kodu varsa bunun detayını görebiliyorsunuz. Buradan da tıklayıp gittiğimde vatandaş demiş ki bak bu Roundcube'da çıkan XSS zafiyetinin detayları da şu PDF'te ve buraya girdiğimde de zafiyetin nasıl tetiklendiğine dair de detay bilgi görmüş oluyorum. Farkındaysanız kaç dakika oldu bilmiyorum hani yayına başlatalı ama bir 20 dakika falan olmuştu. 20 dakikadır farklı kaynaklardan nasıl şeyler öğrenebilirsin? Ya pardon, daha doğrusu farklı zafiyetlere dair tek bir kaynaktan neler öğrenebilirsin? Anme hizmeti. Temiz. Buradan bakabilirsin abi. Tatlı tatlı. Özetle benim her sabah kalktığımda her gün yarım saatimi vererek ya dün neler olmuş deyip buradan kendime ya bak bu güzel zafiyetmiş, bunun bir detayına bakayım nasıl bir şey çıkmışlar dediğimde her girdiğim noktada da kendime inanılmaz bilgiler katıyorum ve bu hep aklımda bir yerlerde benim kalıyor. O yüzden CISA Cave Catalog'dan da konuştuk. Exploit Prediction, bunu da başka bir videoda konuşalım. Bunların hepsini topyekun aşağıya yazın. Ben bir CVE dünyasına dair de bir seri belirtmiş, şey yapmış, seriye başlamış oluruz en azından diyorum. Chat, 2 ay boyunca ortalarda yoktum. Bunun sebebini Twitter'da görebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Baş baş. Özlemişim lan konuşmayı.